Hoş geldiniz. Bugün sizlere Ryan Kent'in hayatıyla ilgili bilgi vereceğim. Videomuza geçmeden önce sizden kanalıma abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı hatırlatmak isterim. Fenerbahçe'nin yeni transferi Ryan Kent, on bir Kasım bin dokuz yüz doksan altı yılında İngiltere'de dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Liverpool altyapısında başladı. Kariyerinde Coventry City, Barnsley, Freiburg, Bristol City ve Glasgow Rangers gibi takımlarda forma giydi. İngiliz futbolcu, forvet hattında sol kanatta görev yapıyor. yirmi altı yaşındaki deneyimli isim, İngiltere'nin U on sekiz ve U yirmi takımlarında forma giydi. Yıldız futbolcunun güncel piyasa değeri ise on bir milyon euro. Oldham doğumlu Kent, Liverpool'a yedi yaşında katıldı ve Liverpool Akademisi'nde ilerleyerek U yirmi bir takımının düzenli bir oyuncusu oldu. iki bin on dört ila on beş sezonunu yedek takım için etkileyici bir şekilde tamamlamasının ardından, gösterdiği başarılı performans ile Mart iki bin on beşte dört buçuk yıllık yeni bir sözleşme imzaladı. Ardından iki bin on beş sezon öncesi turu için ilk takım kadrosuna çağrılan Kent, Tayland, Avustralya ve Malezya turu için Liverpool'un otuz kişilik kadrosunda yer aldı. on yedi Temmuz iki bin on beşte Kent, Avustralya A-Lig ekibi Brisbane Roar'a karşı alınan iki ila birlik galibiyette yedek kulübesinden gelerek ilk kez ilk takımda forma giydi ve Kırmızılar için ilk takım kadro numarası aldı. Liverpool, oyuncunun sezon öncesindeki performansından etkilendikten sonra Kent'i kiralık olarak almak için bir sürü teklif aldı. Kent sonunda Eylül iki bin on beşte Coventry City'ye katıldı ve on altı Ocak iki bin on altıya kadar dört aylığına genç bir kiralık anlaşması yaptı. Coventry City'deyken ilk profesyonel maçına on iki Eylül iki bin on beşte Scunthorpe United'a bir ila sıfır kaybedilen League One maçında yedek olarak çıktı. üç Kasım'da Kent, Barnsley karşısında alınan dört ila üçlük galibiyette oynadı ve gol attı. Ertesi gün, Liverpool'un yeni teknik direktörü Jürgen Klopp tarafından değerlendirilmek üzere yaklaşan uluslararası tatil sırasında Liverpool'a döneceği açıklandı. beş Ocak iki bin on altıda Liverpool tarafından geri çağrıldı ve F A Cup üçüncü tur maçında Exeter City deplasmanında ilk kez ilk on birde sahaya çıktı. Maç iki ila iki sona erdi ve Kent elli yedi dakika sonra oyundan alındı. yirmi altı Temmuz iki bin on altıda Kent, sezon sonuna kadar Barnsley'e kiralandı. Barnsley formasıyla kulüpteki ilk golünü yirmi yedi Ağustos iki bin on altıda Rotherham United'a karşı alınan dört ila sıfırlık galibiyette attı. Kent, kulübün sezon sonu ödüllerinde Barnsley'in sezonun genç oyuncusu seçildi. Etkileyici bir sezon öncesinin ardından on Ağustos iki bin on yedide Kent, Liverpool ile uzun vadeli yeni bir sözleşme imzaladı ve yaz transfer döneminin son gününde sezon sonuna kadar Freiburg'a kiralandı. Sadece altı maça çıktıktan sonra Kent'in Freiburg'daki kiralık dönemi sona erdi ve sekiz Ocak'ta kulübü Liverpool'a döndü.
on iki Ocak iki bin on sekizde Kent, sezon sonuna kadar Bristol City'ye kiralık olarak katıldı. Robins'teki görevi başarısız oldu. Çünkü sadece on lig maçında oynadı ve hiçbirinde ağları bulamadı. Daha sonra Bristol City'nin Kent'in oynama süresinin azlığı nedeniyle Liverpool tarafından üç yüz bin sterlin para cezasına çarptırılacağı bildirildi. yirmi iki Temmuz iki bin on sekizde Kent, iki bin on sekiz ila on dokuz sezonu için sezonluk kiralık olarak Rangers'a katıldı. İlk maçına yirmi altı Temmuz iki bin on sekizde UEFA Avrupa Ligi'nde N K Osijek karşısında alınan sıfır ila birlik galibiyetle çıktı. Scottish Premiership'teki ilk maçına beş Ağustos iki bin on sekizde Aberdeen karşısında alınan bir ila birlik beraberlikle çıktı. Kulüp için ilk golünü on beş Eylül iki bin on sekizde Dundee'ye karşı alınan dört ila sıfırlık galibiyette attı. otuz bir Mart iki bin on dokuzda Kent, iki ila bir kaybedilen Old Firm derbisinde Celtic'e karşı gol attı. Maç sırasında Kent, Celtic kaptanı Scott Brown ile bir tartışmaya girdi ve Brown yere itildi. Kent, İskoçya Futbol Federasyonu tarafından geriye dönük olarak suçlandı. Temyiz başvurusunu kaybettikten sonra iki maç men cezası aldı. Tüm müsabakalarda kırk üç maça çıkan Kent, kulüp adına altı gol attı ve dokuz asist yaptı. yedi Nisan'da Kent, kulübün sezon sonu ödüllerinde Rangers adına iki bin on sekiz ila on dokuz sezonu için yılın genç oyuncusu ödülünü kazandı. beş Mayıs iki bin on dokuzda Kent, Rangers için gösterdiği performansın ardından iki bin on sekiz ila on dokuz P F A İskoçya Yılın Genç Oyuncusu ödülünü kazandı. Ayrıca iki bin on sekiz ila on dokuz sezonu için P F A İskoçya Yılın takımına seçildi. Kent, teknik direktör Jürgen Klopp'un Kent'in gelişimini değerlendirmek istemesi ve Rangers teknik direktörü Steven Gerrard'ın Kent'in Rangers ile kiralık olarak yeniden anlaşmasını istediğini bildirmesiyle iki bin on dokuz ila yirmi sezonu öncesi için Liverpool'a geri döndü. Kent ayrıca Leeds United'ın da ilgisine maruz kaldı ve Leeds teknik direktörü Marcelo Bielsa, Liverpool'un Bradford City ile oynadığı sezon öncesi hazırlık maçında Kent'i bizzat izledi. Kent, Bradford City, Borussia Dortmund, Sporting C P ve Sevilla ile oynanan sezon öncesi hazırlık maçlarında yer aldı. Klopp, Sevilla karşısındaki performansının ardından Kent'i överek şunları söyledi: Ryan, Sevilla maçında sansasyonel anlar yaşadı, birebir pozisyonlar onun en büyük gücü. O harika bir çocuk, harika bir oyuncu. Kent, üç Eylül iki bin on dokuz tarihinde Rangers ile dört yıllık bir sözleşme imzaladı. Rangers, Liverpool'a altı virgül beş milyon sterlin tutarında bir ilk transfer ücreti ödedi ve gelecekteki performansına veya Kent'in satılmasına bağlı olarak potansiyel ödemeler ile birlikte bonservisi alındı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz ve kanalımıza abone olup ve daha fazla video izleyebilmek için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın.